Selam arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Zirve Finansman programında stok modülüyle birlikteyiz. Bunun için yapmamız gereken stok modülüne giriş yapmalıyız. Yeni stok kartı. Gelen ekranda ana stok kodumuza 152 demeliyiz. Çünkü mamul üzerinde çalışma yapacağız. Detayımız evet olacak. Görünmesini istediğimiz için yine evet de kalacak. Stoğu kilitlemeyeceğimiz için, yani çalışmasını istediğimiz için hayır da kalacak. Stok adımıza Elegans Gardırop dememiz gerekli. Stoğumuzun ismi çünkü Elegans Gardırop. Adı da aynı şekilde olacak. Elegans Gardırop. Mamuldür. Bir tek parçası vardır çünkü yatak odasının. Birimimiz takımdır. İkinci ve üçüncü birim kullanmıyoruz. Minimum stok miktarı en az stok miktarıdır. Maksimum stok miktarı en fazla stok miktarımızdır. Serbest stok miktarı ise herhangi bir stok miktarı belirlenmediyse, yani minimum ya da maksimum bir stok miktarı belirlenmediyse serbest stok miktarını kullanıyoruz ve birimini kullanıyoruz. Temin süresi varsa temin süresini yazıyoruz. 3 tane indirimimiz var programda. Eğer indirim uygulaması yapıyorsak indirimleri yazıyoruz. Resim dosyamız var. Resimleri yerleştirebiliriz. Resim açabiliyoruz. Resim silebiliyoruz. Satış birimi birinci birimi kullandığımız için birinci birimi seçmeliyiz. Takımdan olacak bizim birinci birimimiz. Alış birimimiz de birinci birim olacak. KDV istisnasına tabi bir ürünse KDV istisna kısmını seçeceğiz. Ama KDV istisnasına tabi bir ürün olmadığı için seçmemize gerek yok. Seri no kullanmıyoruz. Seri no sıralı bir işlemdir. Yani 1, 2, 3 diye seri numaraları verilir üretim bazında. Lot da seri no'ya bağlantılı olarak listeleme aşamasında sıralama işlemi yaparken üretimde seri numarası verilmesine istinaden yapılan uygulamadır lot kullanımı. Alış fiyatlarımız ve satış fiyatlarımız vardır. Satış fiyatlarımız 10 tanedir. Alış fiyatlarımız 5 tanedir. Bizim ürünlerimizde bir tane alış fiyatımız vardır. Bir tane alış fiyatımız olduğuna göre alış fiyatı eşittir maliyet fiyatıdır. Alış fiyatımızı 1.48 diyelim. Satış fiyatımız, peşin satış fiyatı 2.38 olsun. İkinci satış fiyatımız vadeli satış fiyatımızdır. 2.49. Üçüncü satış fiyatımız 2.61 vadeli 2.
2.61. Son olarak vadeli satış fiyatı 3 olarak da 2.73'tür. Yani neler var bizim satış fiyatlarımızın içerisinde? Peşin satış fiyatı var. Vadeli 1, vadeli 2, vadeli 3 olarak 4 tane satış fiyatımız, bir tane maliyetimiz yani alış fiyatımız bulunmaktadır. Kullanacak satış fiyatlarını burada seçebiliriz. Yani hangi satış fiyatından, ikinci satış fiyatından istiyorsak ikinci satış fiyatını, üçüncü satış fiyatından istiyorsak üçüncü satış fiyatını yazabiliriz. Ama biz burada bir de bırakacağız. Bizim satış fiyatları değişebilir ya da değişkenlik göstermeyip sabit kalırsa 1, 2, 3 seçebiliriz. Değişkenlik gösterebileceğini düşünerek biz buradan satış fiyatı seçmeyelim. Alış fiyatında da aynı şekilde kullanacak alış fiyatında da hangi alış fiyatını seçeceksek buradan belirleyebiliyoruz. Ama değişkenlik gösterebileceği için biz şu anda seçmiyoruz. Zaten F1 ile işlemlerimizi yapacağız. İrsaliyede, siparişte, faturada F1 diyerek birim satış fiyatı içerisinde satış fiyatlarımızı, alış fiyatlarımızı seçebileceğiz ya da değiştirebileceğiz. Birim seçeneklerinden birinci birimi kullandığımız için birinci birim işaretlidir. Cari fiyatlara geldiğimizde cari fiyatlarımızda eğer Elegans Gardırop için bir cari belirlediysek ve birim fiyatı belirlediysek, satış alış fiyatı belirlediysek buraya cari ünvanımızı yazabiliriz. Cari kodumuzu 120 olarak gösterebiliriz. Satış yaptığımızı varsayalım. Çıkan ekranı kapat diyerek yazabiliriz. Yani biz burada 120 001 ünvan olarak müşterimizin ünvanını yazacağız. Test olarak yazalım. Evet, test AŞ diyelim. Ve birim fiyatımızı 2.90'dan yazalım. Yani biz test AŞ'ye ne yaptık? 2.90'dan mal satışı yaptık. Tekrar yineleyelim şurayı arkadaşlar. Emin olabilmemiz için 120.001 ünvanımıza test diyelim.
AŞ. Evet. Burayı kapatalım. Cari fiyatlara giriş yaptığımızda test AŞ 2.90'dan zaten görünecektir. Açıklama, herhangi bir açıklama yazacaksak buraya yazabiliriz. Maliyet yöntemlerinden alış fiyatı ya da satış fiyatları, alış girişler, son FIFO, basit ortalama, hangisinden maliyet hesaplayacaksak buradan bu maliyet fiyatlarının hesaplanması için seçebiliriz. Sistem otomatik olarak zaten maliyetimizi hesaplayacaktır. Maliyetimiz alış fiyatları üzerinden olur zaten. En düşük alış giriş, en yüksek alış giriş, son alış giriş, FIFO, basit ortalama, ağırlıklı ortalama, hareketli ağırlıklı ortalama ve 5 tane de alış fiyatımız var. Maliyet yöntem hesaplaması alış fiyatından olmaktadır. Bunu da bilmemiz gerekli. Kodlar kısmına gelelim. Kodlar kısmında özel kodlarımız var. Özel kodlarımızda özelliklerimizi yazmalıyız. Elegans gardırobun özelliklerini yazalım. Özel kodun içerisine giriş yapalım. Özel kodlardan kalite, marka, renk olarak yazalım. Kalite. Evet, buraya da açıklamaya da kalite. Altına marka. Diğer kısma da marka diye yazalım. Renk olarak yazalım. Kalite, marka, rengi yazdık. Kapattık. Özellik kod 2'ye geldik. Özellik 1. Özellik 2. Özellik 2 diye devam edelim. Özellik 3 diyelim. Evet, bunu da kapatalım. Grup kodlarımıza geldiğimizde biz özel kod 1 ve özel kod 2'ye özelliklerimizi kalite, marka yazdık. Şuraya rengimizi de ilave edelim. Rengi atlamışız. Renk diyelim. Şuraya da renk diyelim. Kapatalım. Şimdi grup kodumuza geldik. Grup kodumuzda kalitemiz bizim nedir? Birinci kalite. Birinci kalite.
Evet, açıklamaya da birinci kalite diye yazıyoruz. Markamızı yazalım. Kapatalım. Grup kodu 2'ye marka yazalım. Marka. Açıklamaya da marka yazalım. Grup kodu 3'e grup kodu 1'de bir saniye arkadaşlar. Özellik kodlarımızı kalite marka dedik. Buraya renk ilave etmiştik. Rengi kaydetmemiş. Tekrar yapalım. Renk. Evet, kaydedelim. Buradan şuradan rengi silelim. Özel kodda özellik 1, özellik 2, özellik 3'ü tekrar yenileyelim. Kaydetmemiş. Özellik 3. Evet, bunu da kaydedelim. Buradan bunu silelim. Grup kodlarına gelelim. Grup kodlarında kaydet çık yapmadığımız için kaydetmemiş. Tekrar yineleyelim. Birinci kalite. Evet, birinci kalite. Altına markamızı yazalım. Markamız nedir? Elegans. Elegans diye yazalım. Elegans. Buraya da elegans. Renk olarak da beyaz diyelim. Evet, beyaz. Evet, kaydedelim. Evet, birinci kalite, elegans ve beyaz dedik. Kaydettik. Grup kodu 2'ye geldiğimizde özellik 1, özellik 2, özellik 3'leri yapalım. Leke boya. Leke boya. Altına Starwood özellik 2'miz. Özellik 3'ümüzde lif levha yazalım. Lif levha.
Evet, bunu da kaydedip çıkalım. Buradan özellik koda girdiğimizde kalite, marka, renk olarak gözükecek. Özellik koda girdiğimizde özellik 1, özellik 2, özellik 3 olarak çıkacak. Grup kod 1'e girdiğimizde özellik kod 1'dekiler karşımıza çıkacak. Birinci kalite beyaz elegans olarak. Grup kod 2'ye girdiğimizde lake boya, lif, levha, starwood diye çıkacak. Özellik 1, özellik 2, özellik 3 olarak. Grup kodu 3'e bir şey yazmamız gerekiyorsa, yani herhangi bir işlem varsa grup kodu 2 ve 1'e yazmadığımız, grup kod 3'te de aynı şekilde aşamaları yapabiliriz. Yani özellik kodda bir tane daha bir özellik olsaydı ya da özellik 2'de özellik 4 olsaydı grup kodu 3'e özellik 4'ü ya da özellik kod 1'deki ilave ettiğimiz özelliklerden açıklama yazabilirdik. Alternatif stok koduna geldiğimizde eğer elegans gardırob'a ait başka bir alternatifi varsa, yani elimizde elegans yoksa biz elegansa eşdeğer olan başka bir stok varsa elimizde alternatif stok kodumuza ve stok adımıza onu yazabiliyoruz arkadaşlar. Reyon raflar üretimle alakalı. Geçiyorum burayı arkadaşlar. Detaylar kısmına geliyorum. Detaylar kısmında da herhangi bir işlem yapmayacağız. Üretim aşamasındaki işlemlerle, parametrelerle ilgili, yani sistemle alakalı bir işlem bu. Stok reçetesinde stok kodu, stok adı diye işlemlerimiz var. Elegans gardırobunu biz hangi stoktan, hangi malzemeden yapıyorsak onu yazabiliriz. Buraya geldik stok kodumuza. Elegans gardırobı biz Suntelem'den yapalım. Evet, çıkan şu ekranı her seferinde kapatmamız lazım. Stok adımız da Suntelem. Birim Suntelemin birimini yazabiliriz. Adet olarak. Türü varsa türünü, miktarını 20 adet aldık diyelim. Birim fiyatı varsa birim fiyatını yazalım. 1.45'ten diyelim alış fiyatımız. Birim fiyatı dövizli varsa, firemiz varsa, fire miktarımız varsa, fire nedir? Üretim aşamasında eğer zarara uğradıysa, yani 20 taneden 2 tanesi ya da 3 tanesi ya da bir tanesi zarar uğradıysa onun yazıldığı yerdir miktarlarımız. Alternatif stok, yani sunteleme baz alındığında suntelemi yerini tutacak olan bir stoğumuzun yazıldığı yerdir. Gider kısmında yüzdelik olarak yazabiliriz. Evet, sarf maliyeti hesaplama yöntemleri en düşük, en yüksek, ağırlıklı ortalama, son alış fiyatı, FIFO alış fiyatı, manuel giriş. Hangisinden istiyorsak bu hesaplamaları, maliyetlendirilmeleri sistemden bunu seçerek sistem otomatik olarak işleme devam edecektir. Yani en düşüğü işaretlediysek en düşükten, en yükseğe işaretlediysek en yüksekten hesaplama yapılması demektir. Ya da ağırlıklı ortalama ya da son alış fiyatı gibi. Stok reçetesi kısmını da geçiyorum. Muhasebe kodlarımız var. Muhasebe kodlarımızda alış satışlar var, iadeler var, üretime sevkler var. Muhasebe kodlarını bir sonraki dersimde sizlerle birlikte alt hesap olarak açacağız. İlişkili gider ve gelirleri yapalım. Çünkü sizleri sıkmak istemiyorum. Çok uzun tutmak da istemiyorum. Muhasebe kodlarına ayrıyetten ayrıntılı olarak yer vermek istiyorum. İlişkili gider ve gelir kısmına geldiğimde arkadaşlar benim Elegans gardıropla ilgili hangi giderim olabilir? İşçilik giderimiz olabilir. F1 ile gider kısmından yeni gider dedik. GD giderimizin GD'sini 001, gider adımız işçilik gideri. Evet, işçilik gideri saatlik olsun. Saat. Muhasebe kodumuz 720 001. F1 ile oluşturalım. Üzerindeyken evet diyelim. İşçilik giderinin düzeltmek için hesap kodu bilgi girişine giriş yapalım. İşçilik gideri muhasebe hesabı diyelim. Evet, bunu da kaydedelim.
Muhasebe kodlarını içerisindeyken F1 diyoruz, muhasebe kodunun üzerindeyken işlemi o şekilde devam ediyoruz. Kaydedip çıkalım. Evet, işçilik giderini alalım. Gelir kodumuza F1 yine yeni gelir olarak gelirin GL'sini alalım. 001 satıştan gelir olabilir. Gardırobun satışından, yani elegans gardırobun satışından ya da dolabın satışı yapıldıktan sonraki satış sonrası hizmet olarak, kurulum hizmeti olarak da yapabiliriz. Kurulum montaj hizmeti, kurulum hizmeti diyelim. Kurulum hizmetini de 602 001 diğer gelirlere atalım. F1 ile oluşturalım. Kurulum hizmeti muhasebe hesabı diyelim. Evet, bunu da kaydedelim. Buradan çıkalım. Evet, buraya alalım. Bu ekranı da kaydedelim. Kurulum hizmetini ekranımıza alalım. Bu kartımızı da buradan kaydedelim. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Muhasebe entegrasyonlarıyla ve diğer hesaplamalarla, diğer işlemlerle, karta özel dosyalarla devam etmek üzere. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.